Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, görmektesiniz. Sabaha güzel yoğun bir karla uyandık. Ne oluyor lan orada? Bizim köpek arkadaşlar. Sabaha dolu yoğun bir karla uyandık arkadaşlar. Bayağı kar yağmış gecede. Geceden beri takip ediyorduk zaten. Şöyle sıkı sıkı giyindik. Dışarıya çıktık. Ellerim hariç. Ellerim sadece şu. Kat kat giyindim arkadaşlar. Çıktım dışarıya. Bugün fazla bir iş yok. Şöyle gidelim. Geçenki gibi çok yağmamış ama yine bayağı yağmış. Geçen günler buralara giremiyordum arkadaşlar. Çizmenin boyunu aşıyordu. Yine tavan seviyesine kadar yine güzel yağmış. Bak diğer köpeği görünce bizimki kaçıyor. Hayır. Neyse arkadaşlar. Bugün fazla bir iş yok. Nedeni ise zaten dün bu karı hedeflemiştik. Yani böyle yağacağını tahmin ediyorduk. Biz de önceden planımızı yapıp yemleri hazırladık. Yani bugün şimdi sabah verdi zaten, akşamın yemi de hazır. Yani bugün fazla bir işimiz yok. Aslında etrafta normal ekstradan işler var ama onu da yapmayacağız arkadaşlar. Yani çok fazla, hatta hiç denecek kadar işimiz yok. Sadece birazdan İslam gelip birlikte yolu açacağız. İşler böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi dışarıya çıktık.
Bayağı yağdı. Az önce yağıyordu bayağı. Fırtına vardı. Şimdi dışarıya çıktık. Şuraya gidelim. Dışarı çıktık yine. Evdeydik birkaç saat. Yine biraz atıştırıyor. Şuraya ayağımızla bir temizleyelim. Çıkalım şuraya. Arkadaşlar, yem karma makinesinin içi bayağı dolmuş. Yani bayağı dolmuş baba, bir sürü kar dolmuş içine. Bilmem ki. Bunu nasıl temizleyeceğiz? Vallahi çok dolmuş.
Dur dur kaç. Şey var ama.
Şapkanı taksaydın. Bayağı şey var. Bunu temizlemek uzun süre alacak çünkü akşamdan üstünü örtseydik iyi olacaktı.
İyi olur. Tamam.
Bayağı dolmuş çünkü. Çağırayım mı isteme?
Geliyordu bu.
Geliyor mu?
En bağlı. Tamam.
Hı.
Şu beni çarpmak zor mu?
Yo, niye ki?
Şapkamı getirseydim ya.
Dur getireyim.
Bir tane şapka getir. Yapayım ya.
Geçen arkadaşlar hasta olan danamız hasta olmuştu biliyorsunuz, videosunu paylaşmıştım. Onun hastalığı yem karma makinesinin yani karlar yüzünden oldu. Yem karma makinesinin içine kar dolduğu için, yani karma makinesinin içine kar dolduğu için arkadaşlar, bir de onu yiyince, o karı yiyince, o soğuk karı yiyince hasta oldu. Öyle düşünüyoruz. Kedimiz de burada uyuyor. Evet. İçeriden şapkayı alayım ben. Çizmemi de. Yine soğuk var arkadaşlar.
Yani fırtına bir çıkıyor, bir duruyor. Çizmemi bir çıkartabilirsem. Arkadaşlar, köpek botumu götürmüş arkadaşlar ya. İçine hep kar dolmuş. Şu an gideceğim bakmaya. Eğer teki diğer teki yoksa durum vahim. Arkadaşlar. Ya buraya götürmüş. Oh şükür diğeri var. İçine hep kar doldurmuş eşek herif ya. Oynamak. Sen buraya ne ara çıktın? Ne ara şey yaptın bunu ya? Şuna bakın arkadaşlar. Ya. Şimdi ben yapacağım işi. Bu nasıl çıkacak şimdi? Bu nasıl çıkacak şimdi? Bilmiyorum. Elim de donacak. Nasıl çıkacak? Sobanın yanına koyacağız artık arkadaşlar. Sobanın yanına. Sobanın yanına koyacağız. Gideyim de koyayım sobanın yanına. Kurusun. Diğer tekinde gerçi ya bir daha şimdi gir çık yapıyoruz ya. Neyse ki arkadaşlar dışarıda işimiz çok yok. İyi. Karlar dökülecek arkadaşlar şimdi içindeki. Saman gibi dökülecek. Karı samanmış gibi düşünüyoruz. Ve buradan dökülecek. Lan çok soğuk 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 çok soğuk. Araba doldu. Dökeyim mi?
Islanmaz.
Malzeme suyu koydum yeter.
Onun sapı bile ıslanmıyor. Ben bilmiyorum mu onu? Evet arkadaşlar. Videoya arabanın içinde başlamak istedim. Çünkü arabayı bir görmenizi istedim. Şöyle arkadaşlar önüm öne kaplanmış. Çok iyi gözüküyor. Karanlık burada da uyunur ha. Şimdi şu cebimizi kapatalım. Dışarı çıkacağız arkadaşlar. Arabaya neden geçtim? Bayağı kar fırtınası vardı. Acayip kar fırtınası vardı. O yüzden arabaya geçtim arkadaşlar. Danaların yemleri, hayvanların yemleri verildi. Şimdi sabahın ve akşamın yemi karılıyor. Cumartesi çok kar bekleneceği söylendiği için biz de önceden yemi yine dünkü olduğu gibi kardık. Ama yem karma makinesini temizledik arkadaşlar. Geçenki dana ondan hasta olmuştu. O yüzden yem karma makinesinin içindeki karları temizledik. Şimdi dışarı çıkacağız. Köpeğin yemeğini falan verdim. Şimdi dışarı çıkacağız arkadaşlar. Mallar da yemlerini yiyorlar. Yem karma makinesini karıp geçeceğiz eve. Birkaç saat önce, bir yarım saat falan önce acayip kar fırtınası vardı. Videoyu çekemedim kamera ıslanmasın diye. Şu an atıştırıyor. Çok değil ama atıştırıyor. Biz çıkalım dışarıya. Haydi bismillah. Tamamdır. Girelim ahıra. Ahırımıza girelim arkadaşlar. Allah düşürdüm ha. Arkadaşlar şuradaki dananı bir yandan girmek istiyorum, bir yandan girmek istemiyorum. Şuradaki dana arkadaşlar bana dik dik bakıyor ya. Huzursuz oluyor. Bakın. Huzursuz oluyor arkadaşlar. Kırmızıyı görüyor. Şapkamı görüyor. Şuradaki dana ben geçerken hep şey yapıyor ya. Huzursuz oluyor, bana dik dik bakıyor.
Evet.
Çok uzun tahtayı getir. Tamam. Bak şu o değil, ağır değil, uzunu getir, uzunu.
Evet arkadaşlar.
Boydan boya uzatacağız.
Örttük üstünü.
Ha, yok öbürü.
Kar yağmasın diye örttük.
Ha, at onu.
Kar yağarsa sıkıntı.
Ha.
Zımpara kağıdıyla örttük. Şu önünü de örtse miydik baba?
Ne olur?
Önünü örtecek miyiz?
Ha.
Önünden de girer.
Panel getir. Bak panel var ya. Panel anladın mı? Onu getir şuraya.
Beyaz.
Beyaz paneller var ya. Dur.
Örttük arkadaşlar üstünü. Yoksa bir daha da hasta olursa kötü. Güneş açtı.
Koy buraya. Eksik geliyorsa bir tane daha.
Of, manzara da çok güzel. Çok güzel arkadaşlar manzara. Acayip güzel.
İşte bu. Sıkıntı yok. Hava hiç basmıyor bizim Hasan. Yani yağsa da üstüne yağ, üstü temizleriz.
Üstüne yağar.
İçi dolmaz, içinden çıkaramıyor.
Evet. Bir de bir daha hasta etmeyek dana.
Ha. Tamam, okey mi? Okey. Tamam. Tamam, ha. Tamam. Şimdi artık temizlik. Kar yağsa da buraya şuraya bak, tamam. Şimdi yarın dediğim gibi eğer hava iyiyse, problem yoksa bu iki taneyi dolduracağız.